Merhaba arkadaşlar. Profesör Doktor Kaan Ünlü var şu an yanımda. Biraz komplike bir çekim yapıyoruz. Aynı anda 4 tane kamera var önümüzde. Bir tanesinden Facebook'tan Hakan Albayrak Sağlıklı Yaşam Merkezi'nden canlı yayındayız. Diğerinde de Kaan hocamızın görev yaptığı hastanenin sosyal ekibi burada. Onlar da kendi sayfalarından şu anda canlı yayın yapıyorlar. Konumuz başlıkta gördüğünüz üzere diyabet ve diyabetin yanında seyrettiği özellikle tip 1 ve tip 2 diyabet hastalarının ileri evrede sıkıntı yaşadıkları görme kayıpları ve görme bozuklukları var. Bununla ilgili Kaan hocamızla konuşmak istedik, sohbet etmek istedik ki ne gibi bir tedavi uygulanabilir? Özellikle görme kaybı yaşayanlarda görme kayıpları başladıktan sonra bunun geri dönüşü var mıdır, yok mudur? Nasıl tedaviler uygulanır? Tedavi yolları nelerdir? Bunu konuşmak istedik. Kaan Hocam merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İstanbul'dan kalktık geldik İzmir'lere.
Hoş geldiniz.
Sizle de tanıştık, iyi oldu. Bununla ilgili ben sizinle bir söyleşi yapmak istedim, konuşmak istedim. Çünkü çok merak edilen çok soruyla karşılaşıyoruz bununla ilgili. Hocam şimdi biliyorsunuz tip 1 ve tip 2 diyabet hastalarının özellikle böbrek kayıplarından tutun da görme kayıplarına kadar birçok komplikasyon mevcut. Şimdi sizin alanınıza gelecek olursak tip 1 ve tip 2 diyabet hastalarındaki görme kayıpları vakalarıyla karşılaşma oranınız nelerdir bugüne kadar?
Şimdi öncelikle tabii ki diyabet sık görülen, popülasyonda sık görülen hastalıklardan bir tanesi.
Evet.
Birçok organı, birçok dokuyu etkileyebildiği gibi bu işten en çok nasibini alan dokulardan bir tanesi de göz.
Maalesef.
Biliyorsunuz kılcal damarlardaki tıkanmalar, dokuların oksijensiz kalması ardı ardına bir takım faktörleri tetikliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bizde de gözün içerisinde görmeyen alan sinir tabakalarını besleyen kılcal damarlarda tıkanmalar, bu kılcal damarlardan damar dışına devamlı sıvıların sızması, kolay kanamalar ile görmeyen alan sinir hücrelerinde bozulmalarla karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yaklaşık 10 yıllık bir diyabet hastasında %50 oranında, 30 yıllık bir diyabet hastasında yaklaşık %90 oranında diyabetik retinopati, yani şekere bağlı gözün arkasındaki sinir tabakalarında bozukluklarla karşılaşmaktayız.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de pratikte en çok karşılaştığımız, retina olarak en çok karşılaştığımız hasta grubu diyabetli hastalarımız ve ciddi oranda görmelerde bozulmalar olarak karşılaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Diyabetli hastalarda aslında erken tanı, uygun yerde, uygun tedaviyle körlük riski günümüz teknolojisinde neredeyse %5'e kadar düşmüş vaziyette.
Hı hı. Evet.
Uygun yerde uygun tedavi yapılır ise.
Hı hı.
Tedavide neler yapıyoruz? Daha doğrusu tanıyı nasıl koyuyoruz öncelikle? Şekerli olan her insan, şeker hastalığı olan her insanda hiçbir problem olmasa dahi gözün içerisinde yılda bir defa mutlaka bir göz hekimi tarafından görülmesi gerekiyor ki bu aslında çok önemli bir nokta.
Hı hı.
Gözün arkasında şekere bağlı bozukluklar ortaya çıktıktan sonra bu bozukluklar basamak basamak ilerlemekte. Ve biraz evvel de söyledim, multidisipliner bir yaklaşım gerekiyor. Tüm endokrinden işte böbrek hastalıklarına kadar düzenli bir şekilde yaklaşım gerekiyor bu hastalara.
Hı hı. Hı hı. Takip edilmesi gerekiyor.
Ve bu takipler iyi olursa hemoglobin A1C seviyeleri ki beraberinde eşlik eden tansiyonda, anemiydi gibi damarlara yük bindiren ekstra faktörler iyi kontrol edilir ise bu şekere bağlı olan bozulmalar, basamak basamak ilerleyen bu bozulmalar da biz basamakları yavaş yavaş çıkıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunlar iyi kontrol edemezse koşa koşa basamakları çıkıyoruz.
Maalesef.
Gözün arkasında ilk bozulmalar, gözün arkasında işte kanamalar, ufak ufak kanamalar, su toplanmalarıyla ve görmede azalmayla kendisini göstermeye başlıyor. Bu safhalarda hastaların takip sıklığını arttırabiliyoruz.
Hı hı.
Ve eğer makule dediğimiz iyi görme sağlayan merkez tehdit altına girmiş ise, burada ödemler başlamış ise bu takdirde müdahalede bulunuyoruz. Ne yapıyoruz? En çok kullandığımız ilaçlar işte lazerler kullanıyoruz ki özellikle günümüzde mikropulse denilen soğuk tipte lazer denilen lazerlerle sağlam hücreleri yakmadan ödemin geri çekilmesine yardımcı olan lazer türleri var.
Hı hı.
Bunları kullanıyoruz ve bunlardan da gayet başarılı sonuçlar alınmakta. Bunun dışında yine ödemin geri çekilmesi için göz içerisine enjeksiyonlar yapılabilmekte. Ve aldığımız cevaba göre de takip sıklıklarını, enjeksiyon sıklıklarıyla yolumuza devam ediyoruz. Bazen hastalar bize çok geç geliyor. Geldiği zaman gözün içerisinde yoğun kanamalar, gözün içerisinde zarların, bantların oluşmasıyla oldukça görmenin düştüğü vakalarla da karşılaşıyoruz. Bu takdirde de ameliyata gitmek zorunda kalabiliyoruz.
Maalesef.
Operasyonlarda da vitreoretinal cerrahi uyguluyoruz. Gözün içerisine girip kanamaların temizlenmesi, zarların temizlenmesi, gözün içerisine silikon verilmesi, gaz verilmesi gibi bir takım cerrahi basamakları gerçekleştiriyoruz ama bizim hedefimiz aslında cerrahiye gerek kalmadan tedavi edilmesi, takip edilmesi hastalarımızın.
Hı hı. Hı hı. Çok iyi. Peki genel olarak şimdi daha önce ben bir obezite cerrahisi geçirdim. Eski bir obez olarak, işte ameliyat olmuş birisi olarak bizi takip eden hastaları çok iyi anlıyorum. En çok korktukları konulardan birisidir. Bu tarz tedaviler, özellikle cerrahi müdahaleler çok ağrılı mıdır, acılı mıdır, acı çeker mi? Sonrasındaki işte ameliyat sonrası ne kadar bir görme kaybı yaşayacak, yaşar mı ya da bulanık görmedir? Bununla ilgili ne dersiniz hocam?
Yani şimdi hakikaten yani teknoloji çok hızlı gelişiyor. Tıp alanında çok daha hızlı gelişiyor ama oftalmolojide daha da hızlı gelişiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 3 tane yarım milimetrelik çok ufak deliklerden gözün içerisine giriyoruz.
Hı hı.
Hastamız genel anestezi de olabilir ama birçok hastamıza lokal anestezi, yani ufak bir iğneyle uyuşturarak yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 35-40 dakika kadar sürüyor operasyonlar.
Hı hı.
Genelde hastamız ağrısız, konforlu bir operasyon geçiriyor.
Hı hı.
Gerek görüntüleme sistemleri, gerekse cerrahide kullanılan lazer sistemleri hepsi hakikaten bize çok yardımcı oluyor.
Süper.
Ve elde edilen sonuçlar hakikaten yüz güldürücü. Hastalarımızın yüzü gülüyor, bizim de yüzümüz gülüyor.
Süper. Yani ben baldızımda yaşıyorum. Ara ara bazen yemek konusunda kaçırdığım zaman diye tabir edilen bir şey vardır ya, diyeti bozduğunuzda, diyabetik diyetini takip etmiyor, diyeti bozuyor. Orada görmede bir sıkıntı çıkabiliyor. Biraz daha böyle bulanık görme, ağrılı görme sıkıntıları yaşayabiliyor. Bu ağrılı görmenin sebebi nedir hocam?
Şimdi yani hep böyle
Göz batması tarzı bir tarif ediliyor bu sıkıntı.
diyabette biz hep böyle retinanın, gözün arkasındaki sinirlerin etkilenmesinden konuştuk ama aslında diyabet sadece retina tabakasını etkilemiyor.
Hı hı.
Lensin kırıcılığını değiştirebiliyor.
Hı hı.
Yani ozmolarite değişikliğine bağlı olarak bu hızlı şekerde yükselmeler, düşmeler gözlük numaralarınızı değiştirebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle işte insülin başlanan hastalar bize gelir. Aa, benim göremiyorum artık, gözlük numaramda bir farklılık oldu diye gelirler.
Evet.
Yine bu hastalarda katarakt normal popülasyona göre daha sık görüyoruz.
Hı hı.
Gözyaşı kalitesinde yine bozulmalara neden olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sadece retina değil, işte bu anlık şekerde hızlı oynamalar gözlük numaralarında ve bulanık görmeye de neden olabiliyor.
Hı hı. Anladım. Peki bunun öncesinde herhangi bir şey yapıyor musunuz hastalarda? Mesela ameliyat kararı aldınız, işte lazer tedavisi ya da retina tedavisi, farklı tedaviler. Bunun öncesinde hastaların hazırlık aşaması için yapması gereken şeyler var mıdır?
Yani biz genel tabii ki yani şekerimizin, tansiyonumuzun gibi ameliyat için risk olacak olan işte kan sulandırıcı kullanabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini düzeltilip riskleri minimize etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyata girmeden önce göz tomografisi denilen halk arasında yaklaşık 3 mikronluk rezolüsyonlarla biz gözün arkasındaki retina tabakasını neredeyse hücre hücre inceleyebiliyoruz.
Hı hı.
Nerelerde bantlar var, nerelerde çekinti var, nerelerde ödemler var ve tedavimizde, ameliyatımızda buna göre planlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki hocam, son olarak şunu sormak istiyorum ben size. Yani neticede özellikle tip 2 diyabet hastalığını yeteri kadar insülin salgılayanlarda cerrahi olarak tedavisi mümkün.
Evet.
Yani biz genel olarak şunu öneriyoruz. Diyabetle beraber seyreden yandaş rahatsızlıklarınız ve bununla ilgili uzuv, doku, organ kayıplarınız varsa öncelikle ana kaynak olan diyabetin ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için de eğer uygunsa hastalar metabolik cerrahi ile diyabeti önce ortadan kaldırmak, sonrasındaki diyabetin getirmiş olduğu zararları tedavi edebilmek bizim önerimiz. Peki şimdi şunu da biliyoruz aslında.
Bazı kayıplar maalesef nereye kadar geldiyse oradan dönüşü yok. Peki başka kayıplar için yapılabilecek bir şey var mıdır?
Gözle ilgili kayıplar.
Gözle ilgili kayıplar, yani görme kaybı, yani atıyorum %70, %80 görme kaybı var. Artık tamam gitmiş, yani oraya kadar gelmiş. Ha, yok sen de artık hiçbir şey yapamayız mıdır? Ya da farklı tedavileri vardır da bir en azından %50'lere, %40'lara, %30'lara çekebiliyor muyuz?
Biraz evvel de söyledim. Şeker hastalığında uygun zamanda uygun tedaviyle körlük riski %5'e kadar düştü.
Hı hı.
Dolayısıyla ameliyatın başarısı da ne kadar hasar olduğuyla alakalı.
Evet.
Çok, yani %100 görmeye sağlayabildiğimiz, çok yüz güldürücü sonuçlar alabildiğimiz vakalarımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Çok iyi sonuçlar alamadığımız da vakalar da var. Bunun sebebi biliyorsunuz gözde bir dokuda, yani vücutta herhangi bir dokuda harabiyet olduğu zaman, hasar olduğu zaman vücut bunu tamir edebiliyor, yerine yenisini koyabiliyor ama vücudun yerine yenisini yapamadığı, bizim de hiçbir teknolojide yerine koyamadığımız tek hücremiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O da sinir hücresi.
Aynen.
Retinadaki görme, gözün arkasında görme alan sinir hücrelerindeki kayıp olduğu zaman biz bunu ameliyatta tekrar yeni baştan yaratamıyoruz, tekrar yerine koyamıyoruz.
Hı hı.
Hedef elimizdekini korumak.
Maalesef.
Bunlar için tehdit eden faktörleri ortadan kaldırmak. Dediğim gibi ne kadar erken yakalıyorsak bu şansımız da o denli yüksek.
Aynen. Yani her hastalıkta olduğu gibi, yani neticede diyabet de bir hastalık. Erken teşhis ve erken müdahale. Bunun için yapılması gereken en iyi tedavi neyse o tedaviyi alıp kaynağı ortadan kaldırmaktır.
Kesinlikle.
Doğrudan. Peki Kaan Hocam, sizi de yorduk. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Hoş geldiniz tekrar.
Zamanınızı aldık. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Her şey için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, Kaan hocamızla güzel bir sohbet yaptık. Biraz kısa oldu ama şu an poliklinik saati ve dışarıda bekleyen hastaları var. Bayağı da uzun bir kuyruk var. Onları da bekletmeyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.